Arkadaşlar bugün neredeyiz? Adana! Bu acı bana oyunu eğer kim kazanırsa acı bana ödülü alıyor. Hazır mısınız? Hadi bakalım. 3, 2, 1 başla. Elleri göreyim. En çok kimin eli kızarmış? Değil mi? İsim neydi?
Mehmet abi.
Mehmet kazandı. Alkış önce, moral alkışı. Gel. Şimdi çılgınca bir dans istiyorum senden. Bravo. Acı bana oyunundan Acı bana kazandı. Bir arkadaşımızın elini çok acıttı. Kıpkırmızı yaptı. Şimdi sıra bizde. Şimdi biz onu kıpkırmızı yapacağız. Bir acı bana verin bakalım. Merhaba. Niye korktunuz kız? Niye korktunuz? Ne yapıyorsunuz? Geziyor musunuz? İyi. Süpersiniz değil mi? Şimdi bir oyun oynayacağız sizle. Hazır mısınız? Gelin benimle. Bileklerden tutuyoruz, tamam mı? Eğil. Bileklerden tut. İlk Baydöner'e giden ödülü kazanır. 3, 2, 1. Bravo! <laughs> Bravo! Şimdi gelin bakayım benimle ikiniz de gelin. Evet. Acı bana kazandı. Evet. Aa, sen de geç yanına. Arkadaşına da bir diş ver. Bir diş ver ona da. O da bir diş atsın. Nasıl? Güzel mi? Şimdi acı bana oyunu var. Tokat atmaca var. Ama en çok kim acırsa acı banayı o kazanacak. <laughs> <laughs> Bakın iyi dinleyin söylediğim şeyi. Kim çok acırsa. <laughs> Bravo, bravo, bravo. Acı bana oyunundan birbirlerine gerçekten çok acıdılar. Bence ikisi de kazandı değil mi? O zaman onlara deyin ki, ne diyorsunuz onlara?
Acı bana.
O zaman iki tane acı bana.